Can Coşkun, İ B B'deki teftişi yürüten müfettişlerden üç dosya isteği. Türkiye bir süredir İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki teftişi ve kayyum iddialarını konuşuyor. Haber masasında daima bir bölüm ayırmak gerekiyor zira ya Cumhurbaşkanı ya da İçişleri Bakanı bunun hakkında konuşuyor. Hiçbiri olmazsa İçişleri Bakan Yardımcısı tarafından bilgilendirme adı altında yapılan paylaşımlar ile gündemdeki iddialar yanıtlanıyor. Diğer yanda, belediyedeki birçok projesine ve kredi girişimine bariyer konan ve Türkiye'nin son dönemde en çok hedef alınan ismi Ekrem İmamoğlu söyleyeceğini söylemiş ve süreci İ B B sözcüsü Murat Ongun kanalıyla ilerletmeye karar vermiş görünüyor. İddia ve suçlama, belediyeye terör iltisaklı çalışan alındığı yönünde. Adli sicil kaydının bakanlık alt kurumlarından nasıl alınabildiği sorusu, başta kırk binler sonra bir anda beş yüz küsur dolaylarına inen çalışan sayısının neden değiştiği, önce teftiş sonra tespit olması gerekirken neden tersinin yapıldığı eleştirisi, tespit varsa gözaltı işlemi yerine neden teftişe ihtiyaç duyulduğu tepkisi. Bunlar bildiklerimiz. Bilmediklerimiz ise teftişin başlamasıyla birlikte müfettişlerin süreci nasıl ilerlettikleri. Önce bakanlık kulislerini yokladım. Sonra İ B B C H P Grup Sözcüsü Tarık Balyalı'ya neler olduğunu sordum. Bence bu iş terör soruşturması değil, sözleriyle başladı. Cambaza bak yapıyorlar, diyerek devam etti. Balyalı'ya göre, bu teftiş bir terör soruşturması olsaydı, müfettişlerin hem sayısı hem de bulundukları adresler farklı olmalıydı. Biraz açmak gerekiyor. İ B B'de İmamoğlu dönemine geçildikten bir süre sonra teftişlerde olağan görünümde başlamış. Hali hazırda on kadar müfettiş, sürekli bir teftiş mesaisi yürütüyormuş. Balyalı, tüm C H P'li belediyelerde durumun benzer olduğunu söylüyor. Fakat, aradaki fark yeni müfettişlerde ortaya çıkıyor. Terör iltisaklı çalışan olduğu suçlamasıyla başlatılan teftiş için, sekiz yeni müfettiş gelmiş. Dahası da yolda. Bu müfettişler arasında, daha önceki İçişleri Bakanlığı müfettişlerinin aksine MASAK ve Ticaret Bakanlığı'ndan görevlendirilenler de var. Balyalı buna ve birazdan vereceğim dosya bilgilerine dayanarak terör teftişi olsa, MASAK ve Ticaret Bakanlığı müfettişlerinin belediyede ne işi var sorusunu soruyor. MASAK, yani, Mali Suçları Araştırma Kurulu. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı olan bir finansal istihbarat birimi. Başat görevleri, para aklama suçunu önlemek, bunun hakkında araştırma yapmak, önlemler geliştirmek ve toplanan bilgileri işleyerek gerekli makamlara sunmak. Ticaret Bakanlığı müfettişleri ise Rehberlik ve Teftiş Başkanlığı'ndan. Görevleri, kaçakçılık, rüşvet, irtikap, zimmet eylemleri ya da işlemlerinde yolsuzluğu tespit edilenler, evrakta sahtecilik ya da kayıtlarda tahrifat yapmış olanları incelemek. Bu aşamada hatırlatalım. Suçlama neydi? Terör iltisaklı çalışanlar. Gelelim yeni atanan bu müfettişlerin istedikleri ilk dosyalara. Bir müfettiş, iki bin on dokuzdan bugüne verilen tüm işyeri ruhsatlarını.
Diğer müfettiş, iki bin on dokuzdan bugüne yapılan tüm ihaleleri. Başka bir müfettiş de, iki bin on dokuzdan bugüne işe giriş belgelerini istemiş. Balyalı'ya görüşünü sordum. Mesleği mali müşavirlik olan İ B B C H P Grup Sözcüsü Balyalı, mesleki olarak atanan müfettişlere ve istedikleri dosyalara baktığımda bir terör soruşturmasıyla bağdaştıramıyorum. İş yeri ruhsatları ve ihaleler bir yana, terör iltisaklı çalışan suçlaması diğer yana. Yaptıkları başka bir şey, diyor. Diayder iddianamesi ve gassallar üzerinden gündeme gelen, terör iltisaklı çalışanlar iddiası. İş yeri ruhsatı ve ihaleleri inceleyen müfettişler. İçişleri Bakanlığı'nın teftişi olmasına karşın Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Ticaret Bakanlığı'na bağlı müfettişlerden oluşturulan destek ekipler. Artık yeni bir sorumuz var, Balyalı'nın, başka bir şey, diyerek anlamlandıramadığı, teftişin kapsamı, nedir?